Vajinadan gaz sesi gelmesi normal mi? Son zamanlarda buna yönelik şikayetleri epey hastalarımdan duymaya başladım. Namaz kılarken, oturup kalkarken, yolda yürürken vajinalarından gaz çıktığını ifade ediyorlar bazı kadınlar. Bu normal bir şey mi? Aslında bu normal bir şey değil. Sebebi vajina girişinin arka tarafında, biliyorsunuz vajina tüp şeklinde bir organ, hemen maketimin üzerinde göstereyim. Şu tüp şeklinde bir organ. Vajinanın kasları zamanla eski esnekliğini, elastikiyetini kaybedip böyle bir bollaşmaya, çadırlaşmaya başlıyor. Tabii bunda yaşın etkisi var, genetik faktörlerin etkisi var, beslenmenin, sporun, çoklu doğum yapmanın, hamile kalmanın gibi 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 sayabileceğimiz birçok sebebi var. İşte girişin hemen ardında vajina arka tarafı böyle bir çadırlaşıyor. Ampul gibi aynı. Ve içeriye doğru zamanla hava birikebiliyor. Ve bu hava oturduğunuzda, kalktığınızda böyle sanki gaz sesi gibi çıkıyor. Ve aslında incitici de bir durum. Yani toplum içerisinde düşünsenize, hani komşularınızla otururken birden kalktığınız hop gitti. Ya da sokakta yürürken oldu. Bunlar insanı tabii utandıran da durumlar. Çözümleri var mı? Var. Bollaşmanın durumuna göre bazen vajina daraltmalar yapıyoruz ameliyatla. Bazen lazerle vajina daraltma, gençleştirme uygulamaları yapıyoruz. Bu kolajenin yeniden uyarılmasını ve sıkılaşmasını sağlıyor. İlişki sırasında, yani cinsel ilişki sırasında vajinadan gaz gelmesi olayı var. Bu normal mi peki? Bazı pozisyonlarda aslında bu normal. Çünkü penis giriş çıkış hareketi sırasında bazen içeriye doğru gazı pompalayabiliyor. Özellikle derin penetrasyonun olduğu cinsel pozisyonlarda, dogi gibi bu tarz seslerin gelmesi normal. Ama her pozisyonda bu vajinadan gaz sesi geliyorsa burada bir problem olduğunun göstergesi. Genellikle de vajinanın bollaşmasının göstergesi. Sık sık da beraberinde enfeksiyon geçiriyorsanız, eskisi gibi cinsellikten haz alamıyorsanız, özellikle penis penetrasyonu sırasında orgazm olmakta güçlük yaşıyorsanız, eşiniz böyle bir hani eskisi gibi olmadığını, eskisi gibi penisin, vajinanın etrafında sıkıca sarmadığını hissediyorsa, sanki penisi kaybolmuş gibi hissediyorsa, işte bu noktalarda mutlaka bir uzmana başvurun. Vajinadaki bollaşmanın durumuna göre, idrar kesesindeki sarkmanın, bağırsaklardaki fıtıklaşmanın, rahimde sarkmanın, bunun haricinde jinekolojik muayene ve ultrason bulgularına göre hekiminiz sizi yönlendirir. Mutlaka çözümü var. Ve bu ilerleyici de bir durum. Yani bu gaz sesiyle başlayıp ardından bir kronik silsileye giriyor. İşte kayıp penis sendromu dediğimiz bir sendrom gelişiyor. Eşinizde isteksizlik oluyor. Zamanla sizde isteksizlik oluyor. Derken işte daha az cinsel ilişkiye giriyorsunuz. Derken e, aynı evi paylaşan iki partnere, iki yabancı insana dönüşüyorsunuz.
Gençken bu işlerin çözümü çok kolay ama belli bir yaşa geldikten sonra işte vajina dokuları iyice böyle dokular kanlanmasını ve kolajeni kaybettiği zaman o zaman cerrahi de her zaman yüz güldürücü sonuçlar vermiyor. Her şey zamanında. Yani bir sorun olduğu zaman utanmayın, çekinmeyin. İdrar kaçırma sorununuz da varsa yanında asla ertelemeyin. Mutlaka ürojinekoloji alanında ya da bu alanda çalışan bir hekime başvurup tedavinizi olun. Sağlıklı, mutlu, güzel bir cinsel yaşam diliyorum. Kanalımı beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı ve merak ettikleriniz hakkında soru sormayı unutmayınız efendim. Görüşmek dileğiyle.